Teknoloji Oyunu kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hakan.
Ben de Yılmaz.
Müşterimizin sipariş verdiği 16, toplamda 16.500 lira olan bilgisayar parçaları kargodan elimize ulaştı.
Aynen.
Parçaları kısaca bir tanıtalım. Ondan sonra sistemi toplamaya ve sistemi kurmaya geçeceğiz. Cihazın inceleme videosunu da çekeceğiz.
Hı hı.
Parçalardan bahsetmek gerekirse ilk olarak monitörümüz Asus'un VG27V 165 Hz kavisli ekran, 1 milisaniye 27 inç monitörü var. Şöyle Yılmaz, istersen kamerayı şuradan bir yakınlaştırabilirsen 165 Hz ve 1 milisaniye gösterebilirsin.
Ben onu direkt şuraya alayım. Şuraları mı?
Orada yazıyor mu?
Şöyle kocaman, aynen.
Evet. Tabii daha kutusundan çıkartacağız.
5,5 kiloymuş monitörde.
AMD Ryzen
Şöyle oturabiliriz artık ya. Şeyi kaldırdık.
netleşti bilmiyorum ama 3700X 8 core'lu işlemcisini kullanacağız.
Şu şöyle de geleyim evet.
Arkadaşlar bir şey var, ona değinmek istiyorum. Normalde biz işlemcinin içinden çıkan stok fanı kullanmadık. Onun amacı da şu, oyunlarda performansı etkileyeceğini düşündüğüm için bunu özellikle çok araştırarak söylüyorum. Aerocool'un Clone 4 RGB fanını kullanacağız. Ortalama kaç derece fark ediyor? Az önce sen bakmıştın.
Ben ufak ufak bir açıklayayım abi ben bunu. Bunda en büyük özellik 17 derece, 18 derece AMD stok fanlarına göre bir fark var. Yani %25'lik bir değer.
Yani bu oyuncu arkadaşlar özellikle bunları çok iyi bilirler. Yani ciddi bir değer aslında bakarsanız.
Aynen. Bir de şöyle iyi yanı da şu, 12 santimlik büyük bir fan var ve sessiz çalışıyor.
Evet.
Diğer ikinci özelliği de bu RGB adresi var bunda. Anakartın üzerine bağlayıp bilgisayar üzerinden yazılımından direkt renkleri değiştirip ve aynen sabit renk, döner bir renk, gökkuşağı gibi şeyler.
Yönetebiliyorsunuz.
Şunu da kaldırayım ben.
Mouse'dan bahsetmek istiyorum. Rampage'in Fighter, o da RGB mouse'u. 124 12400 DPI'ye kadar çıkıyordu, pardon.
Aynen.
Evet.
Bu da RGB. Bunun da kontrolü var.
Aynen.
Yazılımdan.
Hard diskimiz Samsung'un 970 Evo Plus hard diski.
1 TB versiyon.
1 TB'lık.
Hani paraya kıydık. <laughs>
Aynen öyle. Klavyeye ben bayıldım. Yani şöyle söyleyeyim, fiyatına göre aslında çok çok hoşuma gitti klavye. O da Rampage kullandık. O da RGB.
Ama şöyle bir kötü yanı var abi.
Eagle serisi Rampage'in.
Bunun kötü bir yanı tuşlarda sabit renk.
Yani ama hani dokunma ve hissiyat açısından bu arada mavi switch.
Yani. Aynen, mavi switch. Orası güzel.
Ekran kartımız ATI Radeon RX 580.
Anakartta aslında iki model vardı hatırlıyorsan, A serisi ve B serisi.
Evet.
Biz burada TUF serisi B450M serisini seçtik.
Evet.
Şimdi bunun farkı, diğerinden farkı hatırlıyorsun.
Hı.
Soğutucu kısmı arkadaşlar, şu kısım ve şu kısım soğutucu.
Aynen.
Bir de şurada ve şurada anakartın üzerinde ışık olacak. Tabi bunu özellikle kaset topladığımız zaman göstereceğiz.
Aynen. Kasaya topladığımız zaman daha detaylı gösteririz.
Yani yan tarafı kasanın da, kasamızda Dark'ın 750 Watt RGB 750 Watt kasası var. Yan tarafı özellikle cam, yani RGB gerçekten dolu dolu, hani yaşarsınız öyle söyleyeyim.
Aynen.
Yani ben böyle kasanın yanında yatarım herhalde. <laughs> Bu arada power supply'si de şeydi. Pardon, üzerindeki fanlar da RGB.
Aynen. 3 tane önde fan var.
Öndeki fanlar
12 santimlik. Bir tane de arkada fan var.
hepsi RGB.
4 fan.
Biz şimdi bu bilgisayarı toplamaya geçelim. Yavaş yavaş parçaları size bir anlatmak istedik. Ha pardon, son olarak RAM.
Ha, aynen aynen.
RAM'imizde NeoForge'ın 2x8 GB 3600 MHz RGB RAM'i ve bu RAM'i istersen sen söyle.
Bu RAM'i de yazılımdan, anakartın yazılımından kontrol edebiliyoruz. RGB yani istediğimiz sabit renk, gökkuşağı rengi. Hani istediğimiz programla atayabiliriz bunları. Hatta istersen şöyle bir yanında var. Kendin de programlayabiliyormuşsun.
RAM'i.
Aynen. Yani istersen şurada yeşil, şurada kırmızı tek tek atayabiliyorsun.
Aa.
Sabit bir şekilde. Öyle bir yanı da var.
Yani onları da tabii topladıktan sonra sistemi anlatırken tekrardan arkadaşlara anlatırız.
Aynen. Aynen.
Bize şimdilik müsaade. Biz kasayı toplamaya geçelim.
Aynen.
Ve topladıktan sonra tekrardan görüşürüz. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Sistemi toplamaya başladık biz. İlk olarak şunu göstermek istiyorum. Zaten biliyorsunuz Aerocool'un Clone 4 serisi fanı kullanacağız. Fanın içinden Intel ve AMD 2 soket 2011 için montaj aparatları çıkıyor. Bakın burada AMD yazıyor. Netleşti mi bilmiyorum ama burada kısaca bahsedeyim. Soket 2011 için. Diğerinde de Intel yazıyor. Biz AMD kullanacağımız için diğerlerine ihtiyacımız yok. İlk olarak anakartın üzerinde bulunan şu plastikleri sökeceğiz. Çünkü fanın bir de şunu göstermek istiyorum. Altındaki montaj aparatı var. Sabitleme aparatı. Bu ayakların üzerine takılmıyor. Anakart üzerindekini söküyorsunuz. Şuradaki vidalardan. Şurada.
Söktüklerinizi buraya verin Hakan Bey de onları başka şeyde kullanacağız.
Evet.
Kaybolmasın.
Şöyle verebilirsin. Videoda görünüyordur umarım. Bakın şurada kenarda yaklaştırayım.
Aynen.
Şu vida ve diğer vida. Zaten işlemcinin etrafında olduğu için
Başka video yok.
başka vida yok.
Şunları verirsen.
Tamam, vereyim abi.
Niye?
Bu şey soğutucunun.
Şunu da ver. Şurada şöyle göstereyim. Zaten anakartın arkasındaki koruma aparatı metali. Zaten bu vidadan sonra çıkıyor.
Evet.
Sonrasında bunu yerleştireceğiz. Şu aparatı. Muhtemelen Yılmaz.
Aynen. Bir de sen ona bakarken abi ben şundan bahsedeyim. Soğutucunun ızgaraları mükemmel. Bu arada şu borular tarafı da şöyle yakından göstereyim, siyah. Altında 4 tane, şöyle göstereyim, 4 tane 6 milim bakır var. Şu beyaz yani ızgaralarda direkt ızgaralara gidiyor ve daha çabuk soğumasını sağlıyor işlemcinin. 12 santim RGB fan ve sessiz çalışıyor. Güzel. Şuraları RGB ve şuraları RGB. Şurada güzel bir desen var. Şöyle göstereyim. Yani anakart taktığım zaman şu şekilde duracak. Sen ne yaptın abi?
Arkadaşlar şu fanların küçük, şöyle göstereyim. Vidalar var bakın, çift taraflı. Fanın da plastiğinde zaten şurada onun yuvası var. Şu şekilde yerleştiriyorsunuz. Zaten burada AM3 ve AM4 diye valla yakınlaştırdığım zaman görebilecek misiniz? Netleştirilir mi?
Biraz daha yakınlaştırman lazım. Aynen. Yok.
Neyse AM3 AM4 diye şey var. Yuvası var. Bizim
Arkadaşlar biraz önce biz bunu aldık. Bodozlama buraya taktık ama o öyle değilmiş. İlk önce bu parçayı buraya vidalayıp ondan sonra buraya takmamız gerekiyormuş. Bizim eskiden bir şey vardı ya, origami dersleri, origami şeyleri televizyonda çok bizim yaşlarda olanlar bilir de. Hazır diyor işte diyor böyle böyle katlıyorsunuz, bunu böyle yapıyorsunuz diyor. Onu böyle mi? Yapılmışı var. <laughs> Bizde böyle yapılmışı var. Bunu yaptıktan sonra biz oraya geçiyoruz çünkü biz de
Bir de bu arada fanı sökmemiz gerekiyor.
şeyimize geldi. <laughs>
Vidalamak için.
Fanı sökmek gerekiyor, evet. Sonra bu termale sıkıyoruz. Termale çok fazla abanmaya gerek yok. İçinde bence fazla fazla var. Sonuçta bunun üzerine koyduğumuz zaman bu burada incecik bir tabak olacak. Ama adam bu kadar koyduysa demek ki bunun hepsini sıkmakta fayda var.
Fayda var. Mühendisi bunu düşünmüştür.
Vardır bir sebebi <laughs> diyoruz. Çok bazı şeyleri kurcalamak lazım.
Şöyle
<laughs> Vardır Rabbimin bir bildiği diyoruz ya. Onun gibi. Tutarsan tut.
tutayım falan.
Tamam. Önce bir köşeye sıkalım. Evet. Hı. Bazen böyle ufak tefek sapmalar olabiliyor.
Bir yardım almakta fayda var. Bir iki el iyi olur yani. Artı iki el daha iyi olur.
Şöyle.
Ben hallederim.
Yeter.
Sağlam oldu mu?
Boşluk var mı?
Yok.
Yok. Hayırlı olsun.
Şimdi evet, bizim sıktığımız termallerde zaten anca 70 gözüküyor.
Evet, bir taşma da yok.
Evet.
Fan. Buyurun.
Fanımızı biz
Nasıl koyalım? Bu arada fanı çift yön istediğiniz yöne koyabiliyorsunuz.
bence şöyle koyalım çünkü orada da RAM'lerimiz olacak.
Aynen, ışıklı ışıklı da.
Işığımızı da engellemesin. Çok böyle şırr diye böyle şey gibi, böyle yağ gibi akıyor derler ya. Aynen öyle. <laughs> Bunun altında iki tane de tırnak var. Bu tırnaklardan da falan dışarı çıkmasını engelliyorsunuz. Onu da şurada görebiliyor musunuz? Göremezsiniz. O kamerayı oraya sokamayız biz de. O yüzden var yani, onu bilin. Evet.
Evet, buyur abi.
Bunu tam oturduğunda emin olalım.
Çok abanmaya da gerek yok zaten buna.
Kesinlikle.
Tuttu mu?
Sonra anakartını çatlatırsınız.
Tuttu. Bitti, bu kadar.
Sonra RAM'leri takıyorum.
Evet. RAM'lerimizden bahsedeyim ben hemen. DDR4 3600 MHz RGB.
Şimdi ben bir şey söylemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar, burada anakart seçimiyle ilgili bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu anakartın iki tane şey, dört tane şey yuvası var. RAM yuvası var. B serisinin.
Evet.
Bir de bunun A serisi var. Şimdi A serisi ile B serisi arasında
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Neyi takıyoruz? M.2 SSD'yi.
Ne lazım?
Bir tane tornavida lazım bunun için.
Aha. Ha.
Kamyon sökmeyeceğiz o. <laughs>
Ali bizim notebook tornavidasını versene abi.
Tabii bu biraz da
İlk önce şunun ne hizasına geldiğine bir bak abi.
evet hizasına göre
Aynen.
yapmamız lazım. Şimdi boyutu ayarlayacağız.
Şimdi arkadaşlar biz hard diskimizi buraya taktık. M2 yuvası var. Bu anakartın iki tane M2 yuvası var. Bunda RAID yapabilmeniz için. Ben bir tanesine taktım. İlk baştaki işlemciye yakın olanı kullanıyorum her zaman. RAM'lerimde zaten 4 tane RAM yuvam var. 4'ünden 2 tanesine taktım. İkisi gri, ikisi siyah. Ben iki siyah taktım. İki gri de kullanabilirsiniz veya yan yana kullanabilirsiniz. Ama anakartın kitapçığına baktığınız zaman muhtemelen iki gri veya iki siyah kullanın yazacaktır. Ben tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Bunu da bildiğimden değil. Adam bunu iki gri, iki siyah yapmış olmasının da bir sebebi vardır elbet.
Yani.
Yoksa hepsini siyah yapardı veya hepsini gri yapardı.
Yavrum mühendisi düşünmüştür bunu ya.
Yani şimdi bu şekilde anakartımızı topladık. Şimdi bundan sonra bunu kasaya yerleştireceğiz. Kasaya yerleştirdikten sonra ekran kartını ve diğer şeyleri takacağız.
Yani şuraları bir boşaltalım.
Evet, buraları bir boşaltalım. Bu arada evet, testimizi yapalım. Sağlam testimizi bakalım, bir şeyler oynuyor mu oynamıyor mu? Yerimiz de tamam. Eyvallah. Şimdi kasaya bunu oturtalım. Umarım o kutuyu bana ver abi tekrar.
Kutuyu vereyim abi.
Şunları bir kaldırırsan şu vidalar falan filan, onlar bize lazım değil.
Tamam. Tamam, hızlıca.
Şunları da alalım. Ondan sonra bu sticker'ımızı bunun üzerine yapıştıracağız.
Aynen, sticker burada da var.
Bunu da verelim.
Bunu da ver.
Ha, bunu da ver. Al, bunu da al.
Aldım.
Bu kasanın kaldı.
Bunu da aldım.
Buna gerek yok.
<laughs> Hepsini aldım zaten.
Bir kasa bu.
Tamam.
Arka kapağını söktüm ben.
Ben şunu hemen takalım.
Her tarafını ayırdım. Burada bir sürü prop var. Bu proplar nereye takılıyor diye bir sürü böyle hani soranlar oluyor. İşte bu boşta, aa bu çalışmıyor, niye takılmamış mı acaba falan filan diye. Biz onlara atom mühendisi diyoruz. Lan bu çalışmıyor, bak görüyor musun adam bunu takmamış deyip böyle bir yere takıveriyorlar. Ondan sonra ne oluyor? <laughs> Yanıyor. <laughs> Sanki biz bilmiyorduk onu da. <laughs> Bak bunu takmamış. Ya bilgisayar çalışmıyor. Bilgisayarın içini açıyorlar. Diyorlar ki ha bunu takmamış. Bak işte bu yüzden çalışmıyor falan diyenler oluyor.
Şöyle de göstereyim ben şurayı. Burası bayağı güzel.
Ben onu yani şu anda evet bunu buraya takıyoruz. Bunu da nasıl taktığımızı göstereyim mi?
Evet.
Bence biliyorsunuzdur da. Ama yine de.
Direkt tık tık
Bu burada yuvası var zaten. Yani bu daha çok genç arkadaşlar için, daha kendi bilgisayarını alıp da kendi evinde toplamak isteyenler için.
hazırlanmış anlamlı bir videodur bu video, değil mi?
Ama bazı işte böyle gıcık oluyor da oturmuyor, etmiyor falan filan. Bunlarla hiç uğraşmayın. Aldığınız yere toplatın. <laughs> Toplasınlar. Evet, oturmuş mu oturmuş, tamam.
Tamam. Anakartı getiriyorum.
Şimdi bak bir şey söyleyeceğim. Burada anakartın ATX, BTX bilmem ne, bütün mikro ATX. Onlar için hepsinin yeri belli. Bazı anakartlar büyük olur. Burada bunun için anakart için anakartlar için kasanın içerisinde bu vida yuvaları çıkar. Bunları da kullanabilirsiniz. Ben şimdi bunu aldım böyle.
Nasıl ağır olmuş mu?
Benim bütün vidalarım hazır mı?
Evet. Hepsi doğru.
Evet, hepsi doğru ama burada iki tane vidaya ihtiyacım var benim. Şurası.
Hı. Kasanın içinden çıkan
Evet.
Bu seviyede burası, orası.
Heh.
Şu ikisi ver alayım.
Şöyle.
Bu anakartın arka tarafı boşta kaldı. Boşta kalsın istemiyorum.
Şu vidalar arkadaşlar.
Durabilir.
Taktığımız şu an.
Boşta durabilir. Durmasa daha iyi değil. Anakartın altına destek atıyoruz.
Evet.
Bunları sıkmak için bir şeye ihtiyacım var.
Bir pense. Yan kesik geldi. Ben pense dedim. Evet.
Çünkü
Anakart bir de bu arada bayağı bir ağır oldu.
bunu sıkarken, takarken diyeyim daha doğrusu, iyice sıktığınıza emin olun. Çünkü kod farkı olursa anakart kasılır. Bir tarafı yukarıda, bir tarafı aşağıda olur. Anakart ısındığı zaman da o hale gelir. Sonra siz dokunduğunuz zaman çatlayabilir anakartınız. O yüzden
Bunlar önemli.
bence önemli. Hadi ya ne olur ki bundan bir yanında olabilir. Ama ihtimal 1 milyonda bir de olsa ihtimaldir. Sonra şey diyorlar. Milyonda bir olacak şey ya. Benim başıma nasıl geldi?
Tabii.
Biz neler gördük. Evet. Bunu da buraya.
Aldık.
Şöyle bak. Şeyleri kontrol edelim. Şöyle edelim.
Şöyle yardımcı olayım abi ben sana. Evet, şu an oturdu hepsi.
Evet. Şurada bir vida daha atsak sanki fena olmaz.
Oraya mı?
Şuraya
Tamam.
çaprazına. Tam önemli değil. Buradakinden sökelim.
Tamam.
Fazla var zaten.
Dark fazla fazla yolluyor. Fabrika onu zaten oraya boşuna koymuş. Bunlar fabrika fazlalığı. Ustanın iyi bileni. Nasıl anlarsın abi? Gökhan abi.
Eksik bırakan vidayı.
Vidayı arttırandır abi. Bak biz vidayı arttırıyoruz şu an.
Bak biz yanlış yer takmışız.
Bu arada burada bir güzel bir kablolama yapabiliriz. Kasanın arkasında her yerde delik var. Arkadaşlar şimdi buradan kasanın arka tarafından kabloları, bütün kötü görünen kabloları buradan alıyoruz. Şu an direkt içeriden yani vermiyoruz. Bütün bağlantılarını yapıyoruz şu an için.
Evet. Uzun veren savaştan sonra, <laughs> uzun süren bir savaştan sonra ekran kartını takmaya geldik.
Vay, ekran kartına bak.
Ekran kartını açtım. Kutunun içerisinde
Ben ekran kartından hemen bahsedeyim.
bahset hemen.
8 GB 256 bit. Kutunun içinde çıkanlar.
Sen anlatmaya devam et. Ben şunları
Tamam. RGB'si yok. Fanlar 55 dereceye kadar çalışmıyor. Sessiz. Ve özel tasarım. Bir de bu arada şuradan şunu çıkartıyorum. Tamam. Evet, şuraları 1 ve 2'yi.
Dur bunu göstereyim.
Kutu boş.
boş, bu kadar. Bu kadar para veriyorsun, bomboş kutu gönderiyorlar.
Tamam, bu kadar.
Bir de bu var. Kutusu bile güzel vallahi var ya.
Şunları bir çıkarayım. 1 ve 2.
Bir saniye. Hayır. Bir dakika. Bir bakalım.
1 ve 2.
Değil.
Değil dedim. Neyse.
Neyse.
Sıkıntı yok.
Cayır hava alır. Ben şeyden bahsetmeye devam edeyim. İki tane DV, bir tane DVI girişi, iki tane de HDMI, iki tane de DisplayPort. Toplam 5 tane. Ekran kartından tekrar bahsedeyim ben. Birkaç şey atlamışım. FPS değerleri 570'e göre daha iyi. RX 580 bu. Ekran kartının tık sesi tık.
Bunu buraya böyle tık dedi, ses geldi.
Şöyle.
Bir de tornavida alayım.
Tornavida vereyim. Evet. İkinci vidayı da atalım.
Sağlam olsun.
SATA'nın elektrik ekran kartının elektriğini veriyoruz şu an. Evet, elektriği de verdik. Hani bazı ekran kartları direkt anakarttan alıyor elektriği ama bunda elektrik şart. Şu şekilde.
Aslında temiz gözüküyor değil mi? Yani içeride çok bir şey yok ama arkaya bir bakıyoruz. <laughs> Yani burayla da uğraşıp biraz daha bunu toparlayabilirsiniz aslında da. <laughs> Yani
Biraz şurayı bir çekelim. Şu ekran kartının kablosuna bakarak da.
tamam, onu halledeceğiz. Onu en son bir içerisinde anakartın, pardon,
Tamam. Ekran kartının
kasanın içerisinde şey çıkıyor. Cırt. Bunları düzenleyip o kablo dağınıklığını ortadan kaldırmak için ben bunu yapacağım. Ufak bir şey ayarlama. Yaptıktan sonra bir daha şey yaparım. Bana o çıkanlardan kaldıysa eğer,
kalmadı. Hepsini harcamışız.
kalmadı mı? Tamam, kalmadıysa şimdi böyle yapacağız.
Ali cırt verir misin ya?
Sıkıntı yok. Böyle yapalım. Şimdi kuruluma geçiyoruz.
Ali Bey.
Cihazı kurup ondan sonra test edip ondan sonra tekrar bir
Aynen.